Müstakil bir ev sevgili izleyenler. Evin üst katını yağmalayan vicdansız hırsızlar üç çocuğun bulunduğu alt katı da ateşe verdiler. Yanan evdeki çocuklar yangını fark eden amcaları tarafından kurtarılırken evde kullanılamaz hale geldi tabii ki. Çocuklarının kumbaraları dahi çalınan ev sahibi ise gözyaşlarına boğuldu.
Evimi sıktı, paralarını çalmışlar. Malzemelerini çalmışlar ya. Haram olsun ya.
Bak abi kapıyı nasıl kırmışlar, bak abi eşyalara bak. Yani bu adam dışarıda ne, ne şeyi var ya? Yazık günah değil mi yani?
Üst kattaki daireyi yağmaladılar, alt katı da içeride çocuklar varken ateşe verdiler.
Mağdursun, görüyorsun yani.
Yürüyemiyor, ne istiyorsunuz ondan?
Yani Ha içeride.
Çocuk içeride miydi?
İçeride abi yangın
Adana'da yaşayan İsa Çağatay'ın evi şehir eşkıyalarının hedefi oldu. Düğüne giden Çağatay evinin kundaklandığı haberiyle koşup geldi ve korkunç manzarayla karşılaştı.
Saat yedi buçuk sekiz civarı biz düğündeydik. Biz düğünden yeni geldik ya. Vallahi ben konuşamıyorum ya. Biz kimseye karışmadık.
Evin kapısını kırıp içeri giren şüpheliler evin altını üstüne getirdi. Televizyon, para, ziynet eşyalarını çaldılar, hatta çocuklarının kumbaralarına bile göz diktiler.
Çocuğun parasını, kumbarasını, ziynet eşyalarını hepsini götürmüşler. Televizyonunu almışlar, kapıları kırmışlar.
Evden çıkarken de alt katı içeride çocuklar varken ateşe verip kaçtılar.
Dama çıkmış. Zannediyor adamı biz sakladık. Kardeşim bizim adamla kimseyle alakamız yok. Biz düğünden yeni geldik. Emniyet de vardı. Emniyet de şahit ya. Geliyorlar bana böyle zulmediyorlar ya.
Kardeşinin evinden dumanların yükseldiğini gören Ahmet Çağatay koşup yeğenlerini kurtardı. İtfaiye ve polis ekiplerine haber verdi. Ekipler yangını kısa sürede söndürdü ancak daireden geriye kül yığını kaldı. Evi kundaklanan, eşyaları çalınan İsa Çağatay gözyaşlarına boğuldu. Polis şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı.
Evimi sıktı, paralarını çalmışlar. Malzemelerini çalmışlar ya. Haram olsun ya.